Merhaba arkadaşlar. Dün akşam kaskımı dedim bir petlerini çıkartıp yıkayayım. Yıkadım. Güzelce söktüm her şeyini. Gördüğünüz gibi her tarafı tertemiz oldu. Deterjan kullanmadım. Saf sabunla yıkadım. Bu da gördüğünüz gibi bak tertemiz oldu her tarafı. İnanılmaz derecede kir aktı, inanılmaz derecede. Yani o kadar çok kirlenmiş ki bir sene önce yapmıştım. Bir senede bu hale geliyor. Şunları da görüyorsunuz. Ta kulplarına varana kadar her şeyini çıkarttım. Ama en çok kir çene pedinden akıyor arkadaşlar. İnanılmaz derecede çamur aktı bundan, bildiğin çamur. Çenemizin altında durduğu için yolda giderken önden gelen her türlü tozu, toprağı, pisliği demek ki bu topluyor. Yani bunun önemi de şöyle ortaya çıkıyor. Yani bu olmasa yoldan gelen toz toprak, bütün pislik kaskımızın içerisine, oradan ağzımıza, burnumuza dolacak. Onun için bunun önemini anlatmak için özellikle e, söylüyorum. Kesinlikle çene pedi, çene pedi kullanmadan kask kullanmayın. Mutlaka takılı olsun. Çünkü bütün tozu, toprağı, pisliği bu tutuyor. Kaskıma gelince shoei G T Air iki. Bu da içi arkadaşlar. İçini de güzelce temizledim. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu her tarafını. Şimdi inşallah tekrardan bunları toplamaya çalışacağım. Bunların kurutması makinede falan yıkamıyoruz. Ee, banyodaki havlupanın üzerine iplerle tutturularaktan yukarıdan doğru suları süzülerek kuruyor. Kalorifer peteğini de çok böyle minimum açarsanız en azından e, petlere, süngerlere ve diğer plastiklere zarar vermemiş olur. Bu şekilde kurutarsanız e, daha iyi olacağını düşünüyorum. Görüşmek üzere.